Bu hallerinden dönmezler. Evet. Çünkü ahdi öyle, öyle vermiş ahdini. Mülk suresinin 21. ayeti kerimesi. Allah size verdiği rızkı kesiverse size rızık verebilecek olan kimdir? Hayır. Onlar azgınlık ve nefrette direnip durmaktadırlar. Evet. Rahman olan Allah rahmetinden kainatta herkese rızkını vermektedir. Şayet Allah insanların rızkını kesecek olsa insana Allah'tan başka rızık verecek kim vardır? Allah-u Teala insanları bu aleme bir imtihana gönderdi. İnsan dünya aleminde çetin bir imtihandadır. Allah'ın verdiği rızkı ve nimetleri insan kullanır da Allah'a arkalarını döner, nankörlük ederlerse ve bu nimetler içerisinde azgınlıklarıyla Allah-u Teala'ya karşı nefretle direnir dururlarsa işte böyle insanların varacağı yer o ne kötü bir dönüş yeri olan cehennemdir. Cehennem ise ne kötü bir döşektir. İnsan biraz aklını kullanacak olursa Allah'a karşı gelmekle kendi nefsi inadı için ebedi bir alemin ızdırabına talip olmuş olur. Ne diyoruz? Allah-u Teala cümlemizi nefsimizin şerrinden korusun. Evet.